Gerilir zorlu bir yay. Oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için. Mecnun inler, kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili, gönül kanatmak için. Şair neden gam çeker? Şiir yaratmak için. Dağda niçin bağırılır? Feleğe çatmak için. Açılır tatlı güller, arılar tatmak için. Göğse çiçek takılır, solunca atmak için. Tanrı kızlar yaratmış. Erler. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.
Bin ölür, bin dirilir!
90 kişiydik biz o gün. Aç, susuz, uykusuz, nasır tutmuş ayaklarla yürüyorduk kaygusuz. Siz.